Merhaba arkadaşlar. iRobot'un 900 serisinden Roomba 966'nın kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Ürünün kutusu bu şekilde geliyor. Gördüğünüz gibi. Oldukça büyük kutusu var. Kendi de büyük olduğu için zaten. Kutunun içerisinde cihazımızın kendisi. Gördüğünüz gibi Roomba'nın kendisi. Şarj ünitesi. Daha sonra bir adet yedek filtre. Bir adet sanal duvar. Sanal duvarı biliyorsunuz. Ürünün geçmesini istemediğiniz herhangi bir yere koyduğunuzda oradan öteye ürün geçmiyor. Şarj ünitesinin elektrik kablosu 220 volt standart bir elektrik kablosu. Sanal duvar için 2 adet pil. Yine kutunun içinde çıkıyor. Bir adet yedek fırça. iRobot'un altındaki fırça eskidiğinde yedek fırçayı kullanmanız için. Başka da bir şey yok tabii ki. Başka da bir şey yok. Kutu içerimizin açılımı böyle. İçerisinde toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 kendisi beraber 7 parça ürün çıkıyor.